Selamlar arkadaşlar. Bugün size tatil beldesinden video çekiyorum. Gece saat kaç ben de bilmiyorum. Belki bir, belki iki. Sıcaktan bunaldım. Kapıyı açıp açıp duruyorum. Şimdi tekrardan kapattım. Böyle yapalım. Odada. Evet. Tatildeyiz arkadaşlar. Bir şeylerle ilgilenmiyoruz. Kaju bir şeyler yiyip duruyorum. Piyasalar ne oldu baktım. Bakmıyorum, ilgilenmiyorum piyasalarla şu an. Zaten bir hafta önce biliyorsunuz sürekli görüşme yapıyorduk. İki haftadır, yani aslında üç haftadır biz görüşmelerle geçiyor vaktimiz. Tatile geldik. Niye tatile geldik? Onu söyleyelim. Bunu hediye etmişler. Otel hediye etmiş. Onu içeyim bari. Hediye edeceği şeyi de biliyor. Çok felaket yedik. Ama tadı tuzu yok ya. Sade soda olur mu ya? Neyse, bizim ihtiyacımız soda arkadaşlar. Tatile şundan dolayı geldik arkadaşlar. Bizim çocuk okulu bitirdi. Dönemi bitirdi. E, tabii e, çocuk için geldik. Çocuk eğlensin diye geldik. E, bir beş günlük tatilimiz olacak. Cuma günü bitecek. Sen diyeceksin ki ya şimdi okullar tatil olunca niye tatile gitmiyorsun? Çünkü okullar tatil olunca bizim çocuğun dershanesi başlıyor. Bizim çocuğu dershaneye yazdırdık. İşin acayip tarafı okullar tatil olunca komple dershane oluyormuş onlarda. Evet. Dolayısıyla vaatlerimiz vardı. Zaten vaat yoktu aslında da. Yani çalışırsa, dönemi düzgün bir şekilde bitirirse tatili hak ediyordu ve hak etti. Onun için tatile geldik. Ha, tatile bu tarihte mi geliyoruz? Ne yazık ki bu tarihte geliyoruz. Çünkü okul bitse dershane başlıyor. Yani çocuğun tatili yok, öyle söyleyeyim. Sınavlar vardı, sınavları bitirdi. Ondan önce zaten bizim işimiz vardı. Biz kendi işimizle uğraşıyorduk. Bizim ortakla e, onlar, yani ben bıraktım onları, kaçtım. Yani hepsini dondurdum diyelim. Bir haftalığına dondurdum. Önümüzdeki hafta tekrar işimize bakacağız. Piyasayı da takip etmiyorum. Yani zaten hani üç yüz beş yüz bin lira para kaybetsek ne olur piyasada? Onun hesabındayım şu an. Yani gerek yok takip etmeye arkadaşlar.
Yani niye gerek yok? Daha büyük işlerle uğraşıyoruz şu an. Yani başka bir şeyler var, sorunlar var üzerimize. Sorun değil de işte arsamız var. Bu arsayı müteahhite vereceğiz. Daire alacağız. sekiz tane daire istiyoruz. Yani dört tanesi ortağa, dört tanesi bana gelecek şekilde. İşte bunu verebilecek müteahhit var mı? Biz bunu çıkartıyoruz piyasaya. beş tane on tane müteahhitle görüşüyoruz sıra sıra. Sen verir misin? Neye verirsin? Nasıl verirsin? Falan da filan da. Ver, veremeyen ben veremem diyor. Verebilen ben verebilirim diyor. Verebilen verebilirim diyenlere ahiretten görüşmeler olacak önümüzdeki haftalarda tatilden dönünce. Veremeyenlerle yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz bizim arsamız B Y D'nin kurulacağı fabrikanın yakınındaydı. Dolayısıyla B Y D fabrikası çok hızlı bir şekilde devam ediyor inşaata. O oraya aynı şekilde müteahhitler geliyor arkadaşlar. Oralara ev yapmaya çalışıyorlar, konut yapmaya çalışıyor. Çünkü oralarda ekstra yerleşim yerleri açılması gerekiyor. Ee, iş yapmayan müteahhitler iş yapmaya başlıyor. Başka illerde iş yapan müteahhitler Manisa'ya gelmeye başlıyor. Tabii ki duyan geliyor, duyan geliyor, yapmayanlar tekrardan başlıyor deyince bu sefer oranın piyasası yükseliyor. Hem konut fiyatları yükseliyor hem arsa karşılıkları yükseliyor arkadaşlar. Biz de şöyle düşündük. Benim düşüncem B Y D işe başlayınca e, biz o arsayı yaptırmaktı. Konuta dönüştürmekti. O zamana kadar da yüzde elli oranında, yani yüzde elli müteahhit, yüzde elli arsa sahibi olarak o e, değerleneceğini düşünüyordum. Bir sene daha, bir buçuk sene daha beklememiz gerekiyordu. Ama şu an vazgeçtim. Vazgeçtim. Önü, öne aldık biz bunu. Yani yüzde elliye kadar gelmesine gerek yok. kırk beşe kadar gelmesine gerek yok. Şu an yüzde kırk iki buçuğa okeyiz. Niye? Yani bir sene iki sene önce alırsan zaten onu yüzde kırk iki buçukla alsan da e, bu sefer senin orada konutun kira getiriyor. Kira fiyatları da yükseldiği zaman o bölgede bu sefer kira ederi olacak. Yani arsanın hiçbir ederi yok arkadaşlar. Arsa elinde tutuyorsun, hiçbir ederi yok. Ama kira ederi o arada bir iki senede işte yüzde kırk iki buçukla anlaştıysan bir sene iki sene kira alırsan onu aslında yüzde kırk beşle fit oluyorsun. Yani ben bir iki sene bekleyip de yüzde kırk beşi vereyim diye düşünürsem bu sefer iki sene önce alacaksın ya. iki sene önce verince iki sene önce alacaksın eline konutunu. Onu kiraya verirsen o yüzde iki buçuk oradan zaten kazanıyorsun. Belki iki buçuktan fazla kazanacaksın. Belki yüzde dört kazanacaksın. Konutun kira getiri oluyor. Arsanın da değer artışı oluyor. Değer artışı oluyor. Yani arsa her zaman değer artışı olmaz. Bu şey patlayan bomba gibidir. Alırsın, çok iyi olacak olacak derler. Bir patlar, elinde patlar yani. Onun için arsa kumar işi gibidir. Ama konut öyle değil. Konuta döndükten sonra o bölgede kira ihtiyacı varsa Kira ihtiyacı varsa o zaman konutun fiyatı da artar, kiralık fiyatları da artar. Ama kira ihtiyacı varsa, o bölgeye bir yerleşim yeri geliyorsa, insanlar geliyorsa, yani bizim burada yatırım yaptığımız bölgede insanlar e, çok arkadaşlar, gelecekte çok kişi gelecek. Onun için yani tam bölgesi. Türkiye'de bölgesine yatırım yaptık, öyle söyleyelim. Onun için görüşmelere devam edeceğiz. Detaylarını görüşeceğiz. Çünkü bizim yani bu işler böyle oluyor. Aylarca sürebiliyor arkadaşlar. Neden? E, çünkü bunun içinde para var. Karşı tarafta bir maliyete girecek. Yani biz de bir şey isteyeceğiz. Yani biz en iyi şekilde almayı isteyeceğiz. Karşı tarafta en iyi şekilde kazanmayı düşünecek. Tabii ki orta yolu bulacağız. Dolayısıyla e, pazardan bir kilo elma alırken bütün pazarı dolaşıyoruz. Burada çok büyük bir meblağ tutarında bir sözleşme yapacağız. Onun için hadi gel yap, nasıl yaparsan yap diyemeyiz arkadaşlar. Onun için bu işlerin her tarafı böyle teknik bilgi içeriyor. Her detayında teknik bilgi var. Dolayısıyla çok iyi hesap kitap yapmanız lazım. Karşı taraftaki insanla çok iyi oturup konuşmanız lazım. Yani mesela kaçla kaç anlaşacaksın? yüzde kırk iki buçuk mu? Yani yüzde kırk iki buçukla gidiyorum geliyorum dersen sen müteahhite, müteahhit seni tokatlar geçer. Yani müteahhit öyle bir şeydir ki sen onu yüzde kırk iki buçuk yaparsın. Müteahhit sana öyle bir yer verir ki, öyle bir ayarlama yapar ki sen yüzde otuz altı almış olursun. Ama kağıt üzerinde yüzde kırk iki buçuktur ama asıl yani bunun şeyi de var arkadaşlar. Yani arka planları da var. Onun çok detayları var. Hani biz burada uzmanlık olarak anlatmıyoruz. Yani sizi bilgilendirmeye çalışmıyoruz ama çok detayları var. Yani bir bodrum kattaki daire ile bir zemin kattaki daire birbirini tutmaz. Fiyatları tutmaz. İşte zemin üstü tutmaz. Zeminin üstünün üstü zemin üstüyle tutmaz. Yani birinci katla ikinci kat yine fiyat olarak tutmaz. İşte sonuncu katta tutmaz. Yani bunların hepsinin detayları var. Hani ben yüzde kırk iki istiyorum müteahhite deyip de verirsen adam sana öyle bir ayarlama yapar ki yüzde otuz altı aldırır, çıkarttırır sana. Yani inşaat olarak yüzde kırk ikisini verir ama ederi olarak yüzde otuz altıyı geçemezsin. Sonra bir bakarsın şapa oturmuşsun. Onun için arkadaşlar hani biz burada yüzde kırk iki buçuk oluyor diyoruz ama yüzde kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı bu, bu oranlar cinsinden rakam, yani fiyat olarak, emlak değeri olarak oranlarımız yüksek yani. Hani ben yüzde elli diye yuvarlak bir hesap yaptım. Gelecekte tahmin ettim ama öyle o şekilde olmuyor o işler. Yok elliymiş kırk beş mi, bunlar rakamlar üzerinde her şey değişebilir. Yani bizim burada e, ederleri önemli arkadaşlar. Yani senin yaptığın mal işte B Y D'ye yakın mı? B Y D'nin işçi piyasasına yakın olacak mı? Ondan sonra o mal Güneş görüyor mu? Kuzeye mi bakıyor? Batıya mı bakıyor? Bodrum katta mı? İşte yola mı bakıyor? Arka cepheye mi bakıyor? İşte okula mı bakıyor? Önünde okul mu var? İşte en alt katına dükkan yapabilir misin? Yani bir dükkan bütün daireleri satın alır üstündeki arkadaşlar. Düzgün bir konumda olan bir dükkan, zemindeki dükkan üstündeki bütün daireleri satın alabilir. Onun için bunların çok detayları var. Yani sen bir dükkan alırsın, alttan bir okul karşısıdır. Bizim de arsamız okulun karşısında şu an ama okul yapılmadı. Daha yeni projelendirdi. Devlet okulu. E sen şimdi bir dükkan alırsın. on daire çıkıyor derler. Bir dükkan alırsın. üç tane de daire alırsın. Sen dersin ki yüzde kırk beş ile anlaştım. Ama rakam olarak öyle bir şeydir ki o fiyat olarak o dükkan zaten bütün daireleri satın alıyordur. Yani senin o gerçekte yüzde seksen seksen beştir yani senin o anlaşman. Zaten hiçbir müteahhit bunu kabul etmez. Yani orada çok büyük, çok değerli bir dükkan olacaksa müteahhit onun bir kısmını ya da hepsini isteyecektir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şeyler çok teferruatlı. O yüzde kırk ikilere takılmayın. Yani yüzde ellilere takılmayın. Biz onun için yani bizim ortak zaten emlak işinde uzman. Evet, emlak işinde uzman. O, o uzmanlık tarafıyla ilgili şeyleri konuşuyor. Yani o bölgede zaten daireler satıyor. Kaç para sattığını, metrekaresini kaça gittiğini hepsini biliyor. Yani inşaat yapmak isteyen bugün gelse oraya otuz milyon T L harcayacağını, işte kendine kazanacağını, ne yapacağını hepsini hesaplıyor. Yani metrekaresine kadar hesaplayabiliyor. Biz de onun hesabına güveniyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu işler böyle kolay olmuyor. İşte biz iki haftadır görüşmeler yapıyoruz. Belki altı, yedi, sekiz, dokuz kişiyle görüşüyoruz. Daha da ben dönünce biraz daha görüşeceğiz. Bundan sonraki süreçte ilk önce artık on kişiyle görüştüysek, atıyorum o on kişiyi üçe indirdiysek, yani kafamızda ya bu üç kişi üzerinden gidelim dediysek, yani o on kişi arasında üç tane müteahhit üzerinden gidelim der, dediysek, o üç müteahhit üzerinde orada arka plan şeyleri başlayacak. Yani işte ben diyeceğim ki ya kardeşim bana dört daire mi veriyorsun? sekiz daire mi vereceksin? Hepsinin kombisi olsun. E, tabii yani işte şunu istiyorum, bunu istiyorum. Ben dairemde şunları istiyorum. Tabii ki müteahhitler arsa sahiplerinin dairelerini daha özel. İşte e, ses yalıtımı istiyorsam istiyorum diyeceğim. Anlatabiliyor muyum? Ses yalıtımı isterim tabii ki. Yani oturup oturmayacağını soruyor. Sen oturacak mı burada diyor falan filan. Biz oturmayı düşünmüyoruz ama olur da oturursak olabilir.
Dünya hali. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci plan daha detaylı. İşte yalıtımları nasıl olacak? Alt zemin yalıtımı, çatı yalıtımı. Ne marka model kullanacak? İşte teknik şartname kısmı daha çok oluyor. Onlarda da uzlaştığımız müteahhitler arkadaşlar, onlarda da uzlaştığımız müteahhitle işe başlayacağız. Yani bu işler çok önemli. Mesela ben bu sene kendime ilk defa kombi taktım. Kendi evime. Yani senelerdir ben kombisiz bir evde oturuyordum arkadaşlar. İlk defa lükse geçtik artık. Ee, yani bir kombinin takım takılması petekleriyle beraber, borularıyla, kombisiyle beraber arkadaşlar yetmiş seksen bin lira, seksen bin lira. Ha, şöyle bir şey, altyapısı olursa daha düşüyor olabilir ama altyapısı yoksa eski bir evde oturuyorsan seksen bin liraya mal oluyor bir kombi. Yani ben hiçbir şey yapmayacağım. Adam gelecek, kazacak, boru döşeyecek, petek döşeyecek, kombiyi takacak, seksen bin lira. Yani tabii ki ben buraya dairemi verdi, verdikten sonra diyeceğim ki benim daireme kombi olsun. Niye olsun? Çünkü dört tane daire, dört tane kombi. Yani ben onu altmış bin liradan yapsam dört kere altı yirmi dört. Yani ortak da yapsa yarım trilyonluk bir masraf. Yani biz bunları ön, ilk başta işte bu müteahhitleri eledikten sonra teknik şartname kısmında konuştuğumuz müteahhitlerle kabul ediyorlarsa o müteahhitlerle devam edeceğiz. Yani bizim isteklerimizi kabul ediyorsa, ya ben bunları yapamıyorum diyorsa ve yaparım diyen varsa o zaman onlar elenecek. Yani en son bir tanesinde karar kılacağız. Gideceğiz notere. Teknik şartnamemizi hazırlayacağız. Sözleşmemizi hazırlayacağız. İmzalayacağız, vereceğiz. En kısa sürede istiyoruz diyeceğiz. Tabii ki bir de şunu da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Böyle yapamayacak tarzda biriyle çalışmak istemiyoruz. Yani öyle bir küçük müteahhitler değil. Yani böyle iki yüz daire, üç yüz daire yapabilen ve yapmış, kendini ispatlamış böyle insanlarla yani çalışmak istiyoruz. Bu da önceliğimiz oluyor. Yani ilk önce kendini ispatlamış olması gerekiyor. Evet, biz işte bunlarla uğraştığımız için hani biz şurada e, borsada üç yüz bin beş yüz bin kazanmışım, kaybetmişim, artık bakmıyorum o tarafa. Yani orada kazansak kaybetsek üç yüz beş yüz kazanırsın en fazla ama burada her şeyi değiştirirsin. Burada yaptığın anlaşma senin ya büyük kaybedece, kaybedebilirsin, büyük de kazanabilirsin. Buradaki daha önemli. Burada milyon T L'ler üzerinden kayıp kazanç var. Ya borsa tarafında iki yüz bin, yüz bin öyle rakamlar değişir. Yani düşse ne olur, yükselse ne olur. Zaten insanların psikolojisi bozuk. Borsa iyi değil diyorlar. Ben on binde girdim. E bugün on binin de altında herhalde. Bakmıyorum bile.
Yani keyif vermiyor arkadaşlar. Onun için e, bir ara verdik. Bir tatil yapalım. Tatilden sonra da kalan işlerimizi tamamlayalım. Ondan sonra artık e, yeni projelere başlayacağız. Yeni proje dedim. E, başka bir şeyler düşünmeye başlayacağız artık. Yani çalışmaya çalışmaya canım sıkıldı arkadaşlar. Artık çalışmak istiyorum. Bir buçuk sene, iki sene oluyor. Yakında iki sene olacak. İki senedir oturuyoruz. Evet, bir sürü insan e, bir sürü insan yapay zekadan dolayı işsiz kalacak. Biz de yapay rektörler tarafından işsiz bırakıldık arkadaşlar. Öyle öyle. Şu an bir sürü insan yapay zeka tarafından işsiz bırakılıyor. Yani önümüzdeki iki bin yirmi beş yılı daha kötü bir yıl olacak arkadaşlar. Bizim için bir sorun yok. Yani yatırım yaptığımız e, mecralar belli. Oralarda sorun görmüyorum. Yani sorun görmüyorum değil. Yani biz yüksekten yatırım yapıp da yani paramızın yarısını kaybettik, onu bekleyelim kazanalım demiyoruz. Yani biz zaten öyle paramızın yarısını kaybetmedik. Şu an hali hazırda bir şeyimiz kaybolmadı. Ve tam tersine çok daha olumlu oldu. Yeni yeni şeyler kazandık iki bin yirmi dört yılında. Onun için hani iki bin yirmi beşte benim için kötü geçer mi? Zannetmiyorum. Sizin için kötü geçecek mi? Eminim. Eminim çok kötü geçecek. Yani iki bin yirmi beş Türk halkı için çok kötü geçecek. Onun için kendinizi kollayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.